Doğanın sırlarını keşfetmek için biz güle değer veriyoruz. Rosense.
Ve Labirent programı kaldığı yerden devam ediyor efendim. Ee, Koz filmiyle e,
Evet. Şimdi şöyle, e, bildiğiniz gibi bir paralel yapıyla mücadele eden bir hükümet söz konusu. E, bu konuda yerellere de sıçramıştı bu ağ. Herkesle e, bir şekilde ilişkiler geliştirmişlerdi. Bu noktada e, Sayın Başbakan'ın, şimdiki Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi sırtınızdan hançerlendiğinizi düşünüyor musunuz ya da nasıl bakıyorsunuz Sayın Başkan?
Açıkçası düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hükümetimize yapılmaya çalışılan maalesef o tuzakların, tezgahların bir benzeri Antalya'da şahsıma da yapıldı.
Evet.
Bunları siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bir takım gazeteler, internet siteleri kullanılarak Menderes Türel Antalya'da aday olursa AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanabilir. Onun adaylığını bir an önce engelleyelim. Daha o zaman dershane gerginliği çok gündemde değil. on yedi yirmi beş Aralık yaşanmamış. Eylül sonundan bahsediyorum.
Karar alınmamış.
Ama öylesine bir stratejik bir iftira planıyla üstümüze geldiler ki dert Menderes Türel'e adaylık yolunu kapatmak ve AK Parti'ye Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı imkanını tanımamaktı. Bizzat şahsım yaşadı. Ailecek yaşadık. Ailece sizler iyi biliyorsunuz birçok haksız, yalan, dolan, aşağılıkça iftiralara maruz kaldık.
Bu paralel yapının Antalya operasyonu muydu Sayın Başkanım?
Elbette tabii. Bu sonra gerçekleriyle ortaya çıktı, delilleriyle önümüze geldi. Dolayısıyla onu yapan arkadaşlar o tarihte köşe yazılarında yazdılar. Arkamızda çok güçlü arkadaşlarımız var.
Evet.
Menderes Türel'den mi korkacağız diye yazılar yazdılar. Selami Bey hatırlayın.
Evet, evet.
Yani bizim arkamız çok sağlam. Kimmiş o arkalarındaki sağlam insanlar? Daha sonra ortaya çıktı işte. Benim yaşadığım neler var?
Ee, Türkiye bu...
Benimle yapılan ne gibi iğrenç pazarlık hesapları var. Bunları anlatmadım, anlatacağım. Zamanı gelecek, anlatacağım bunların hepsini.
Evet.
Bu insanların Antalya'da kaçacak delikleri olmayacak. Dolayısıyla biz memleketimize, milletimize hizmetten başka hiçbir gaye için siyaset yapmıyoruz.
O filmde yaşanan, e, o filmde izlediklerinizi bizatihi yaşadım mı diyorsunuz Sayın Başkan?
Bizzat yaşadım. Filmin çıkışında da söyledim. O filmdeki bütün herkese tavsiye ederim.
Evet.
Kod adı Koz filmi Türkiye'nin yakın geçmişte yaşamış olduğu siyasi entrikaları, tuzakları, tezgahları çok iyi anlatan çok güzel bir film.
Evet.
Herkesin ders olarak izlemesi gereken bir film.
Tabii film gereği senaryo, senaryolaştırılmış bölümleri var ama anlatılan hikayelerin tamamının önemli bir bölümüne bizzat şahitlik yaptım. Çünkü Ankara'da o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızla Genel Başkan Yardımcısı olarak birlikte mesai yapıyorduk. Ve gerçekten Türkiye'nin üzerine,
Bu sizde nasıl etkiler oluşturdu Sayın Başkan? Yani e, ruh halinizi, insanlara bakışınızı veya bu anlam.
yani biz tabii bunların hepsi bir tecrübe. Her acı tecrübe bizim için gelecekte güzel bir ders haline dönüşebiliyor.
Evet.
O yüzden bunların hepsi bizim tecrübe olarak üzüldük belki ama bir takım konularda fevkalade dikkatli davranmamız gereğini bize hatırlattı. Biz birçok insana güvendik. Bizim hayatımız güven esasına dayalı. Böyle gelmişiz. Ama gördük ki güvendiğimiz dağlara kar yağabiliyormuş.
Evet.
Bu bir atasözünden ibaret bir durum değilmiş. O yüzden bunu yapanlar, bu işlerin içerisinde olanlar hukuk nezdinde, vicdani boyutunda, insani boyutunda meselenin zaten hesap verecekler. Bugün hesap vermekten kaçanlar bunun ahirette hesabından kaçamayacaklar. O yüzden bu konuda hakikaten yani ne söylesem azdır. Dolayısıyla başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımıza bu haklı mücadeleyi verdikleri için e, bu meselenin mağdurlarından birisi olarak, ki ben de aynı mücadeleyi onlarla omuz omuza büyük bir güçle veriyorum, vereceğim. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanıysam yarın sade bir vatandaş olarak da bu mücadeleyi Allah bana ne kadar ömür nasip etmişse sonuna kadar bu mücadeleyi vereceğim ve bu vatan hainlerine yapmış olduklarının hesabını hukuk önünde de vicdan ve insan boyutunda da muhakkak sorulmasına gereken katkıyı koyacağım.
İn, inlerine giri, girildi mi Sayın Başkanım?
Valla ben bu balkonda ininize gireceğiz diye devir teslimde balkon konuşmasında söylemiştim. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözüydü. Giriliyor, girilecek.
Evet, devam
Kaçış yok.
Biraz da güzel şeyler de konuşalım başkanım.
edecek.
Siz son dönemde gençlere bir ayrı önem vermeye başladınız.
Evet.
İşte okul birincilerine tatiller, basketbol oynamalar, piyano çalmalar filan.
Evet. Evet.
Yani bu ge- gençlerle ilgili bir strateji mi? Bir de bir e, toplantıda e, bir e, bayan arkadaşımızın bira festivalini net-, neden iptal ettiniz sorusuna verdiğiniz cevap bir sosyal medyada da bir bomba etkisi yarattı. İsterseniz onu bir, onu bir kez daha tekrar edelim <laughs> yani.
Yani burada şu var. Biz insanların özel yaşamına karışamayız.
Evet.
Biz insan hak ve özgürlüklerini savunuyor isek, demokrasiyi savunuyor isek, Türkiye'nin farklılıklarını zenginlik olarak kabul ederek yola devam eden bir siyasi anlayışın temsilcileriyiz. Özgürlük, başkalarının özgürlük sınırına girinceye kadar, sonuna kadar kullanılmalı. Siz evinizin balkonunda oturuyor iken, evinizin önünde elinde molotof kokteyliyle sizin o özgürlüğünüzü eli, el atmaya kalkanlarla devletin mücadele etmesi lazım. Bugün yapılan budur. Sınırsız özgürlük diye bir şey yok. Başkalarının özgürlük alanına giren ve onları rahatsız edecek düzeye gelen özgürlüklere tabii ki özgürlük diyemeyiz. Ama kişi hak ve özgürlükleri, yaşam biçimi neyse onu herkes başkalarını rahatsız etmediği müddetçe istediği gibi kullanabilir. Bir insan içki içebilir, namaz kılabilir. Bunların herkes hesabını Allah'a verecek.
Müstakil yaşam biçimi.
Herkes Allah'a hesabını verecek. Ama bir insan içki içerek sizi evinizin önünde rahatsız ediyorsa o zaman o yaşam hakkına müdahale değil, hukukun gereğini yapmaktır.
Bir başkasını
Dolayısıyla okullara gidiyorum, geziyorum. Tabii orada bir kardeşimiz, genç kız kardeşimiz işte Oktoberfest'i niye iptal ettiğimi bana sorunca ben de espriyle karışık dedim, sen gitme diye iptal ettik.
evet. <laughs>
Yani çünkü anayasa bunu emrediyor. Siz içki içersiniz, içmezsiniz, namaz kılarsınız, kılmazsınız. Tövbe aşağı buna kimse karışamaz. Bunun hesabı Allah'a veriliyor. Ama siz içki içseniz bile bir devleti yöneten sorumlu kişiyseniz anayasa gereği içki, kumar, uyuşturucuyla ilgili gençliği kötü alışkanlıklardan korumaya yönelik tedbir almak zorundasınız.
Teşvik edemezsiniz. Mücadele etmelisiniz.
Bu anayasanın emri.
Evet. Evet.
İçki içseniz de bunun gereğini yapacaksınız. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Gayet net anlattınız.
Dolayısıyla biz gençliğimizi bu gibi kötü alışkanlıklara tevessül edebilecekleri tehlikelerden uzak tutmakla mükellefiz. Devletin görevi bu. Bunu kim emrediyor? Anayasa emrediyor. Dolayısıyla biz bu konuda elbette tedbir alacağız. Orada o kardeşimize sordum. Dedim sen gidiyor muydun? Ben çok eğleniyordum orada dedim. İçki içtin mi? Diye sordum. Hayır içmedim. Bak ne güzel sen içmemişsin. Ama başka bir kardeşimiz orada dedim. Hani bir kere bir deneyeyim diyebilirdi. Bak ben size bir şey söyleyeyim gençler dedim. Ben maalesef uyuşturucu tuzağına düşmüş gençlerimizin şimdi tedavi edilerek topluma kazandırılacakları o sevgi evlerini sık sık ziyaret ediyorum. Bunlar basında pek yapmam, siz iyi biliyorsunuz.
Evet.
Orada benim manevi evladım var. Kimse bilmez.
Evet.
Sahip çıktık. İş verdik. Şimdi Mersin'de yaşıyor. Telefon açar. Kurtardık Allah'ın izniyle.
Ne mutlu.
Ve Çocukların kolları, vücutları adeta harita gibi. O jilet izlerinde.
Çok haberlerini yaptık Sayın Başkanım onları.
Çok yaptınız. O çocuklar bize oraya gittiğimizde ne söylerlerdi biliyor musunuz Seli abi? Hayatımızda duymak istemediğimiz tek söz, nefret ettiğimiz tek söz bir kere. Başımıza ne geldiyse o bir kere yüzünden geldi. Hayatımız boyunca bu bir kere sözünü duymak istemiyoruz derdi oradaki çocuklar.
Çok anlam, çok anlamlı, kısa ve net ifade etmişler as-, esasen.
Evet.
Kızımıza bunu anlattım. Bak sana orada bir kere hadi bir deneyiver diye seni
İkna etselerdi.
birisi kandırsaydı o zaman ne olacaktı? Yazık değil mi sizin gibi filizlere, gençlere? İşte bak Özgecan'ımızı kaybettik.
O, o da bir, o da bir fecaat.
Allah rahmet etsin. Şimdi ifadesine bakıyorum o artık ne diyeceğimi bilemediğim, yani yani çok ağır konuşacağım, zor tutuyorum kendimi.
Katil, katil diyelim biz yine hani. Evet.
İnsanlıktan çıkmış o katilin e, içki içmiştim. Ondan sonra bunları yaptım diyor ifadesinde. Görüyor musunuz bakın?
Böyle hunharca bir cinayet var mı?
Görüyor musunuz bakın?
Olamaz, evet.
Yani belki o
Siz ona da tepki gösterdiniz. Antalya'da yürüyüşler yaptırdınız.
elbet.
Yani bu...
Yani dolayısıyla biz gençliğimizi eli molotoflu, maskeli gençlik olarak görmek istemiyoruz. Kandırılmış gençler olarak görmek istemiyoruz. Biz gençliğimizi eli kitaplı, bilgisayarlı, kültüre, sanata, spora meraklı gençlik olarak, ahlaklı çocuklar olarak yetiştirmek istiyoruz. Ben bunun için kendi çapımda bunu bir sosyal çalışma olarak işte okullarımızı gezerek lise son sınıf talebeleriyle paylaşıyorum.
Evet.
Çok da güzel hatıralar, çok da keyifli sohbetler oluyor. Bir gün sizi de götüreyim inşallah.
Çok memnun oluruz Sayın Başkan.
Orada beraber oluruz.
İnşallah.
Kendileri teklif ediyorlar. Bir tanesi işte müzik odamızda bir tek piyano var, çalar mısın? Başka bir alet yok dedi. Şimdi sağ olsun Milli Eğitim Müdürümüz oraya güzel bir müzik odası da kuruyormuş. Dün söyledi bana. Geçtik piyano çaldık.
Ne çaldınız Sayın Başkan?
Ee, işte o günlerde Fikret Şenes maalesef vefat etmişti.
Peki, evet, rahmetli olmuştu.
Onun Memleketim çok sevdiğimiz bir şarkıdır.
Memleketimi çaldınız.
Bir başkadır benim memleketim diye. Gençlere onu çaldık. Sonra bir baktım bir tanesi basketbol oynayalım mı diyor geçen hafta Aksu'daki Fen Lisesi'ne gittiğimizde.
Eski basketbolcu olarak hemen.
Hadi dedik gelin bakalım.
<laughs>
Gerçi tabii antrenman yapabilme şansımız yok ama onlarla öyle güzel sohbet ve güzel dakikaları paylaşıyoruz.
Evet.
Ne kadar zamanımız var bilmiyorum ama biraz kısa konuşalım ama Sayın Başkanım bir de hızlı cevap verirseniz çok sevineceğim.
Ülke gündeminden çok kısa kaldı. Çok. Lütfen.
Yani kısa cevaplar, çünkü o kadar çok soru var ki. Bir de biz gelmeden önce sosyal medyada paylaştık.
Peki.
Tonlarca soru yazdılar yani.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Şimdi e, efendim yine ülke gündeminde kasıp kavrulan bir Şah Fırat e, operasyonu var.
Evet.
Bu operasyonla alakalı ben küçük bir araştırma yaptım. Politik e, araştırma şirketi bugün e, ülkede e, önemli bir medya kuruluşuna bir demeç verdi. on iki ilde yapılan bir anket var efendim. Çok enteresan. Aslında toplumsal bir tepki gibi görülüyor ama ankete baktığımızda bu değişiyor. Mesela AK Parti'nin yüzde kırk beş nokta altmış üçü bu operasyonu başarılı bulurken yirmi dokuz nokta altmış dördü başarısız buluyor. Ee, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüzde otuz üçü başarılı, yüzde kırkı başarısız bulurken Milliyetçi Hareket Partisi'nde yüzde kırk dördü, kırk dördü başarılı buluyor efendim. yüzde yirmi üçü başarısız, yüzde otuz üçü ilgilenmiyorum diyor. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden değerlendirirsek tabandaki yüzde otuz üçlük bölüm bu operasyonu destekliyor. Ama şimdi
kırk dörtlük bölüm.
kırk dörtlük. Evet.
hayır, kırk dördü başarılı buluyor. Taban, genel taban anlamında yüzde otuz üçü destekliyor.
Evet.
Başarılı buluyor. Ee, efendim biz oradan toprak mı kaybettik? Aslında oradan e, o Süleyman Şah Türbesi oradan alınıp yine o bölgede bir noktaya, oradaki değil başka bir noktada oldu ama bu toprak kaybı gibi algı operasyonu mu oldu? Nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkanım bunu?
Şimdi ben Suriye ziyaretimde tabii Suriye sorunlu bir hale gelmeden önce Süleyman Şah Türbesi'ni ziyaret etmiştim. İnsan gerçekten ecdadımızın bu değerlerine ülkece, milletçe, devletçe sahip çıkılmasından gurur duyuyor ve iftihar ediyor. Tabii biz iktidar olarak ağzımızla kuş tutsak bu hayvan katliamıdır demeye alışık olduğumuz bir muhalefet anlayışı karşımızda. Şimdi geçmişte biliyorsunuz Musul'da diplomatlarımız, elli civarında diplomatımız maalesef orada DAEŞ tarafından esaret altında tutulmuştu. O zaman muhalefet bizi ne diye eleştiriyordu? Neden tedbir alıp bu insanları daha önceden getirmediniz de bu insanları teröristlerin eline teslim ettiniz? Bu insanları niye Türkiye'ye taşımadınız? Demiyor muydu?
Evet.
Evet.
Yani bugünkü muhalefetin söylediklerinden hareketle demek ki biz onları daha önceden ülkeye getirsek, vay efendim konsolosluğu terk ettiniz, korktunuz, kaçtınız, konsolosluğu bıraktınız diyeceklerdi. Mantık aynı mantık. Şimdi bugün biz ecdadımızın değerlerine sahip çıkacak bir tedbir alıyor iken niye orayı bıraktınız gittiniz diyor bize muhalefet. E geçmişte de niye onları daha önceden <laughs> getirmediniz diye eleştiriyorlardı. Burada bir mantık çelişkisi yaşıyor muhalefet.
Karmaşıklığı var.
Zaten bu yüzden de millet bunlara itibar etmiyor. İnsan dimdik olur ya. Dost doğru olur. Dün ne diyorsan bugün de onu dersin. Dün sen niye bizim diplomatlarımızı daha önceden getirmedin diye iktidarı eleştiriyorsan, bugün neden sorun olmadan Süleyman Şah Türbesi'ni taşıdın diye eleştiremezsin.
Bir omurgalı duruş diyoruz ya, bu.
Evet.
Muhalefette bu yok. Ve orada biz kendi değerlerimize sahip çıkmak için bir toprak falan kaybetmedik. Kendi değerlerimize sahip çıktık. Güçlü ülke, güçlü devlet böyle olur. Ama muhalefet, dedim ya, ne dediğini kendileri bile bilmiyorlar açıkçası. O kadar söyleyeyim.
Başkanım genelden biraz yerele hızlı hızlı gidelim ama çünkü e, şimdi Kemer Belediyesi, e, Döşemealtı Belediyesi farklı e, siyasi partilerden belediye başkanları vatandaşla bir şey yapılmadığı zaman işte bu büyük şehrin işi yapılmadı gibi ifadeler kullandılar.
Hızlı hızlı lütfen ama.
Örneğin Döşemealtı Belediye Başkanı Turgay Genç e, projelerini engellemekle suçladı. Kemer Belediye Başkanı e, Beldibindeki yıkımların bizim işimiz değil büyükşehirin diye sonra sahiplendi ama sizin açıklamalarınızdan sonra.
Sonra sahiplendi ama can.
Yani böyle bir tablo var. Mesela Döşemealtı e, Belediye Başkanı'nın size getirdiği bir proje var mı bugüne kadar?
Var. Şimdi birlikte çalışıyoruz. İnşallah bu meclise yetiştirebilirsek ortak bir proje yapacağız Döşemealtı Belediye'miz.
Ne projesi? Sayın Başkan?
Bir e, otogar ve toplu iş yeriyle ilgili birlikte çalışıyoruz.
Yeni getirdiler değil mi? Bugüne kadar ilk defa proje getirdi.
E, tabii. Bize ne getirirlerse biz önünü açarız her projenin.
C R K ile ilgili elektrik kesintilerini büyükşehire bağlıyorlardı. C, bu elektrik kesintilerinin sizde bilgisi var mı Sayın Başkan?
Biz de muzdaribiz. Biz de dertliyiz o konuda.
Sizin de elektriğiniz kesiliyor mu?
E, tabii tabii kesilmez mi?
<laughs> Evet.
Yani bizim her işimiz elektrikle. Raylı sistem elektrikle çalışıyor.
Evet.
Ee, belediyenin birçok yatırımında elektrik her işte olduğu gibi ihtiyaç. Yani biz de çok muzdaribiz bu işten. Arkadaşlarımızla görüşüyoruz.
Santral Mahallesi tapu sorunu çözüyorsunuz.
Çözüyoruz. Orayı yani hakikaten siyasi bir söylem gibi duruyor ama Kepezaltı Santral uçacak demiştik. Gerçekten uçuracağız. Biliyorsunuz Bakanlar Kurulu kararıyla kentsel dönüşüm ilanı yapıldı.
Evet. İlanı yapıldı.
Şimdi projeyi çalışıyoruz. M İ P'ime gidiyorum haftaya Fransa'ya.
Evet.
Fransa'da orayı dünyanın en önemli yatırımcılarına takdim edeceğiz ve böylelikle orada bambaşka, çok farklı bir Antalya'da Kepezaltı Santralı inşallah Allah'ın izniyle hayata geçireceğiz.
Varsak'ta bir tarım ilanı var. Tarım, tarım alanı ilan edilen bir yer var. İmar sıkıntısı planladı.
Planladık, geçti, bitti diyebiliyorum.
O da bitti.
Bitti.
Ee, Expo ile ilgili birkaç cümle alalım. Ee,
Dünya projesi, olimpiyatlara eşdeğer bir proje. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
evet.
Ee, Sayın Bakanımız işte e, toplantı için Cuma günü, yani bugün sizin yayın günü, bugün diyelim. Ee, toplantı yapacağız. Ee, ve çok hızlı bir şekilde zamana karşı bir yarış içerisindeyiz. Tabii Antalya'ya ekstra altı milyon yedi milyon turist getirmeyi öngördüğümüz bir proje Antalya'ya sadece Antalya olarak değil, Isparta'sıyla Burdur'uyla bölgeye çok ciddi katkı sağlayacak.
E, çok önemli bir proje. Ben de biliyorsunuz başlangıçta resmi müracaatına imza koymuş ilk dönem belediye başkanlığımda.
Evet.
Ticaret Odası Başkanı iken de hep dillendiren birisi olarak bu noktaları görebilmemiz hayaldi. Şükürler olsun o hayaller gerçek oluyor.
Boğaçayı hayata geçecek mi?
Tabii onunla ilgili e, Amerikalı iki tane önemli mühendislik firmasıyla, su mühendisleri ve hidrologlarla çalışıyoruz. İlk yapılan fizibilitelere göre taşkın önlemeye yönelik tedbirler alınabilir bir rapor söz konusu. Bunun detaylı proje haline dönüştürülmesi çalışmaları yürüyor. Haziran ayına kadar zaman istediler bizden. O zamana kadar da bu detaylı projeleri bize getirdiklerinde derhal projelendirme ve uygulama safhasına geçeceğiz. Tabii o projeleri D S İ ile paylaşacağız, devletin ilgili kurumlarıyla.
Bu dönem içerisinde gerçekleşebilir mi Sayın Başkanım?
Bu dönem içerisinde etap etap bir proje. Orası biliyorsunuz e, kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye kırk kilometrelik Antalya'ya yeni bir sahil bandı kazandıracak bir proje.
Evet, biliyorum.
Ama ikinci Boğaçayı Köprüsü'nün biraz ötesine kadar ilk etabını bu dönemde tamamlamak gibi bir hedefimiz var.
Evet. Sizin de ekleyeceğiniz son birkaç cümle varsa her şeyi sorduk.
Her şeyi sordunuz. Ülke siyaseti, Antalya siyaseti, Antalya'daki hizmetlerimiz gerçekten benim için de güzel ve doyurucu bir program oldu.
Evet.
İnşallah izleyenlerimiz de en güzel şekilde söylediklerimizden istifade etmişlerdir. Bu vesileyle değerli Kanal üç izleyicileriyle beni de buluşturduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Son, son iki sorumuz olabilir mi? Bir sekiz dakikamız daha var yanlış e, bilmiyorsam ama Ege Üniversitesi'ndeki bu e, hayatını kaybeden kardeşimizle alakalı e, ne düşünürsünüz efendim? Birilerinin hala seksen öncesi hayalleri mi var Sayın Başkanım?
Bakınız, biz inancımız gereği ölülerimizi hayırla yad ederiz. Ve ölülerimiz üstünden siyaset yapamayız. Dolayısıyla tabii ki bu gibi hadiselere üzülmemek mümkün değil. Ama Türkiye'yi güçlü bir ülke olmasın diye isteyen bir takım çevreler hep olmuş. Dış güçler söz konusu olmuş. Bu bugünün meselesi değil, yüzyıllardır olmuş. Osmanlı zamanında da olmuş. Türkiye'yi hep iç karışıklıklara götürerek toplumun sinir uçlarına dokun, dokunmak suretiyle bölmek, parçalamak isteyenler hep olmuş. Ama güçlü devlet bunları kolay aşar. Biz Türkiye'yi AK Parti iktidarı olarak son on iki senede işte ekonomik veriler ortada, onları hiç konuşamadık. yirmi yedinci en büyük ekonomiden on altıncı en büyük ekonomiye taşıdık. Güçlü devlet güçlü ekonomiyle, birlik beraberlikle hedefe doğru ilerler. O yüzden güçlü devlet inşallah bunları aşacaktır. Bu sıkıntıları hep birileri ülkeyi bölüp parçalamak için böyle sürekli arı kovanına çomak sokar gibi e, bir ülke karışıklığına vesile etmeye çalışıyor ama inşallah biz güçlü bir ülkeyiz, güçlü bir milletiz, sağduyulu bir milletimiz var. İşte görüyorsunuz vefat eden kardeşimizin dün İzmir'de annesi ve babasının söylediklerini duyduğumuzda gençliği aman provokasyona gelmeyin, Biz çocuğumuzu kaybettik ama sizi kaybetmek istemiyoruz diye yapmış oldukları uyarılar hakikaten bu ülkenin insanının ne kadar yüce bir millet ferdi
Özgecan'ın babası keza
Kesinlikle.
olduğunu çok güzel gösteriyor. Aynı şekilde Özgecan'ın annesi ve babasının ortaya koymuş olduğu tavır, irade, metanet bu ülkeyi işte farklılıklarıyla büyük bir millet haline gelmesindeki en büyük bir insan kaynağı açıkçası olduğunu da güzel bir göstergesi.
metanetli davranışı ve cümleleri.
Evet, son sorum efendim. Ee, tabloyu nasıl tahmin ediyorsunuz genel seçimlerde? Çok kısa bir süre kaldı. Değişir mi efendim mevcut tablo?
Türkiye genelini mi soruyorsunuz?
Türkiye genelinde.
Türkiye genelinde ben çok büyük bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ama tabii kampanya süreci
Biz Antalya'yı da katalım içine Sayın Başkanım.
Antalya'da.
Antalya, Antalya'da da çok büyük bir değişiklik olacağını zannetmiyorum.
Değişiklik olacağını zannediyorsun.
E, AK Parti birinci parti olarak çıkacaktır. Ben oy oranı vermem. Onu genellikle bilir arkadaşlarımız.
Siz milletvekili loto da yapmazsınız.
E, milletvekili sayısı filan da onları da çok söylemem. Ama e, dediğim gibi e, bu seçimlerde Türk milleti sadece iktidar veya muhalefeti belirlemeyecek, geleceğinin haritasını çizecektir. İnşallah bu gelecek haritasını milletimiz en güzel şekilde çizerek artık Türkiye'ye dar gelen bu anayasadan kurtulmasını sağlayacak bir iktidarı oluşturacak ve yolumuza o zaman çok daha emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Ee, son olarak efendim neler söylemek istersiniz? Şimdi kapatacağız.
Muhammed'in sonu bitmiyor başkanım.
Bu
Yani, yani biz
Vallahi her şeyi söylediniz, her şeyi sordunuz dediğim gibi.
son
evet
Çok teşekkür ediyorum.
kapatalım artık Sayın Başkanım.
Dediğim gibi çok kıymetli Kanal üç izleyenleriyle beni buluşturduğunuz için, onlara sohbet edebilme, onlara düşüncelerimizi paylaşabilme fırsatı verdiğiniz için başta size Muhammed Bey, Selami Bey'e çok teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepinize saygılar sunuyorum. Emeği geçen bütün kameraman arkadaşlara, yayın odasındaki tüm kardeşlerimize de teşekkür ediyorum.
biz biz teşekkür ediyoruz. Çok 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 yoğun bir gündemde bize vakit ayırdınız.
Hayırlı geceler. Estağfurullah.
Başkanlık makamında yapabildik. E, zamanınız yok. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Labirent'in arşivinde çok önemli bir yerde bu program olacak Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de bir kopyasını bekliyorum.
Tabii tabii.
Gerçi e, yayınlanıyorken de takip edeceğim ama bir kopyasını da ben de arşivime koymak isterim.
Evet. Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Değerli izleyenler, e, Labirent programı sona erdi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel ve Selami Şahin Beyefendi ile bir sonraki programda e, yine farklı konuklarla tekrar karşınızda olmak ümidiyle efendim. Mutlu akşamlar diliyoruz.
Doğanın sırlarını keşfetmek için biz güle değer veriyoruz. Rosense.